Merhaba değerli danışanlarım. Herkese günaydın. Cuma gününden. Bugün çok özel bir yayın yapıyoruz. Yayınımızın asıl nedeni şu. Ortalama otuz beş senedir saçlarının önleri olmayan, dökülmüş ve e, salonumuza ortalama bir yıl önce tanıştığımız ve kaynak uygulamasıyla devam ettiğimiz danışanımızda doktorlar, profesörler, aklınıza gelebilecek e, en ücra mes-, e, durumda saçların asla çıkmaz denilen e, yerde biz bugün üçüncü seansta olmayan bölgeden bembeyaz saçları vardı ve saç ön bölümde saçları yoktu. Ve şu anda siyah olarak saçları mevcut. Bakın öncesini birlikte görelim. Öncesi bu şekildeydi. Ön kısmının şu anda size bakın ilk seansının görüntüsünü çekiyorum. Ve ön kısımda saçlarımız mevcut değildi. Bakın yaklaştırıyorum. Mevcut değildi. Biz çekmiştik. Ve kendisi de şu an saçlarının çıktığını görüyor ve hissediyor. Bakın bu çok önemli. Artık görüntülemenin de dışına çıktık. Dışarıdan görebiliyor. Evet değerli danışanlarımız, bugün üçüncü seansını yaptığımız danışanımızda gördüğünüz bu bölgede saçlarımız mevcut değildi. Ve bakın yaklaştırıyorum. Ve şu gördüğünüz siyah siyah olan ekim yapmış gibi gözüken saçların hepsi yeni saçları. Saçları beyaz ve bu bölgede saçları yoktu. Biz bugün üçüncü seansını yapacağız. Mega Plus hızlandırılmış işlemimizi yapıyoruz. Bakın iç bölgeleri zaten bahsetmek bile istemiyorum. Harika ötesinde. Bakın şu anda kendisi de bu bölgeleri daha net görecek. Ve bakın ve çevresindekiler de saçlarının, e, bu şekilde çıktığını artık görmüş durumda. Şimdi bunlar bir kıl, iki kıl, üç kıl olacak. Ve bakın ayva tüyü. Evet değerli danışanlarımız, buradaki asıl kısım hızlandırılmış sistemle saçlarımızın çoğalmasını ve bakın bu bölgemiz hiçbir şekilde saçlarımız mevcut değildi ki iç kısımlar da öyle. Bu alanı çekme sebebim biraz önce öncesini gösterdiğimiz, getirir misin telefonu? Bakın olmayan Kısım ve şu anda saçları çıkan kısım. Bakın yakınlaştırıyorum. Sizler de tekrardan görün. Bunlar ayva tüyü ya da tüylenme değil. Bildiğiniz saç kökleri oluşarak, kök hücreleri oluşarak yeni saçlarının çıkmış hali. otuz beş yıl önce yaşadığı bir durumdan dolayı saçlarının dökülmesi sonucunda asla saçları çıkmaz denilen danışanımızın şu anda saçları çıkmış durumda. Evet değerli danışanlarımız, bu kısımla alakalı bakın. Bembeyaz olan kısımda kendisi de storylerde ve videolarda görecektir. Artık saçlarımız mevcut ve çoğalmaya başlamış. Bakın bembeyazdı. Siyah saçımız mevcut değildi. Ve biz yeni saçları, bakın bunlar ekim ya da herhangi bir şey değil. Burada saçlarının çoğalmış ve çıkmaya başlamış hali. Kendisinin öncesini sizlere gösterdik. Bir önceki story'de bakabilirsiniz. Şu anda saçlarımız bu durumda. Sizin de genetik dökülme, hastalıktan dökülme ya da çıkmayan ve çoğalmayan saçlarınız mevcut ise salonumuza gelip detaylı bilgi alıp saçlarınızı çoğaltabilir, eskisinden daha gür hale getirebilirsiniz. Şimdi de öncesi ve sonrasını gösterdiğimiz danışanımızda kendisinin yüzünü göstermeden duygu ve düşüncelerini alacağız. Buradaki kısım şu. Sizin e, kendinizdeki ön yargıları kırmanız için bunu yapıyoruz. Çünkü otuz beş sene az bir süreç değil ve hiçbir şekilde saçları olmayan bir bayan için aynada baktığında kendisini gördüğündeki o özgüveni tekrar kazanması için ve böyle bir imkan varken Türkiye'nin her yerinden gelen danışanlarımıza öncülük etmesi için kendisinin duygu ve düşüncelerini, bizi nasıl bulduğunu, e, ilk saçlarının çıktığını gördüğü zamanki hissiyatını hep birlikte alacağız. Bakalım e, kendisini dinleyelim. Evet değerli danışanlarımız, şimdi danışanımızın bize nasıl ulaştığını, duygu ve düşüncelerini almak için sözü kendisine bırakıyoruz.
Merhaba Nihat'cığım. Uygulama sonrası, seans sonrası bu konuşmayı yapıyoruz. Ben Merve'yi ve seni bir yıl önce çok büyük bir tesadüfle Instagram'da karşılarak, karşılaşarak bulmuştum. Ee, açıkçası sözlerin, tanımların, yaptığın işe inanç duyarak anlatımların beni e, size yönlendirdi. Fakat bir yıl boyunca bana anlattığın bu tedaviye bir türlü otuz otuz beş yıllık doktor geçmişimden sonra olabileceğine inanarak başlayamadım. Bir yıl bir gözlem sürecim oldu sizleri ve yaptığınız işleri.
Ee, çok uzun yıllardır erkek tipi saç dökülmesi yaşadım ve bunun e, çözümsüz olacağı bana İstanbul'daki profesörler, hekimler e, bildirince bir daha artık tedavi yapma e, isteğim de kalmadı. Durumu böyle kabullendim ve seninle e, kaynak çözümüne yönelmiştik ki çok rahat da kullandım açıkçası. Fakat bir sene sonunda buradaki danışanlarından aldığın sonuçları gördükçe bir heveslendim. Ee, ilk iki seanstan sonra benden saç çıktığını görünce zaten hala şoktayım ve inanamıyorum. Çünkü benim saçlarım bembeyaz yaşım itibariyle simsiyah saçlar gelmeye başladı. Şu anda bile, üçüncü seansta bile yakın çekimlerde çok rahat dolgunluğu görmeye başladım. Bu tedaviye inançla gelmeye başladım bu sefer. Çünkü e, ilk başladığım günü sen çok iyi biliyorsun. Denemediğim bir şey kalmamış olsun. Hadi bunu da yapayım diyerek başlamıştım ama iyi ki başlamışım. Fakat üzüldüğüm tek bir şey var. Bir yıl önce neden başlamamışım? Bir an önce adım atmam gerektiğini neden düşünmemişim diye çok iyi sonuçlarla devam ediyoruz. Bana hızlandırılmış bir program uyguluyorsun. Bu benim bir takım işlerim ve yurt dışı seyahatlerim sebebiyle de gerekiyordu ama hızlandırılmış programda sonuç almak daha da çabuk oldu. E, bu biraz daha motive edici aslına bakarsan. E, tüm sorun yaşayan, bu konuda sıkıntıları olan hanımların da bunu denemesini, seninle mutlaka en azından danışıp görüşmesini çok arzu ederim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kendisini dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Sizin de bu tür problemleriniz varsa bize ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz.